Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İqtarabe linnâsi hisâbuhum ve hum fî gafletin mu'ridûn. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en tekûle eslemtu vecihiye lillahi teâlâ ve tehayyeltu ve tuqîmes salate ve tu'tiyez zekâ. Sadaka Resulullah. Muhterem müminler, tarihin bir kırılma dönemini yaşayan Müslümanlar yeniden bir durum değerlendirmesi yapmak zorundadırlar. Çok kısa olan bu dünya günlerinin ebedi matemlere dönmemesi için bu değerlendirmenin doğru yapılması şarttır. Müslümanların izzet günlerine yeniden kavuşmaları bu değerlendirmeye bağlıdır. Allah'a kulluk vazifelerinin unutulduğu, helal ve haramın birbirine karıştığı, günahların her tarafı kuşattığı, soygun, cinayet ve intiharların ardı arkasının kesilmediği, insanların servet, şöhret ve şehvetperest bir kişiliğe büründüğü bu yabani kişilikle kendi nefislerine, birbirlerine ve insanlığa karşı canavarlaştığı bir zamanda yeniden bir değerlendirme, yeniden bir hesap yapılmazsa korkarım ki yarın çok geç olacaktır. Zira Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle ferman buyurmuştur. İnsanların hesaba çekilecekleri gün yaklaşmıştır. Halbuki onlar gaflet içinde yüz çevirip duruyor. Hesaplarını yapmıyorlar. Aziz müminler, değerlendirme, ileriyi görmek, geleceğe yönlenmek, halkanın nereden koptuğunu tespit etmek ve yarın pişman olmamak için önceden tedbir almaktır. Yıllar var ki dünyanın her tarafında Müslümanlar acılar içinde kıvranmaktadır. Kimisi hürriyetleri için can vermekte, kimisi iç ve dış düşmanların oyunlarıyla sarsılmakta, kimisi açlık ve yoklukla boğuşmakta, kimisi de birbiriyle kavga etmektedir. Kalplerimizi birbirinden koparan, hayatlarımızı darmadağın eden, sevgilerimizi öldüren, bizi parça parça yapıp acılarla kıvrandıran, evladımızı bizden çalan bu felaketlerin tamamı İslam'dan uzaklaşmakla başlamıştır. Halka buradan kopmuştur. Artık hayatımız İslam'ın ölçülerine göre düzenlenmiyor. Yolumuz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle aydınlanmıyor. Gönlümüz Kur'an-ı Kerim'le konuşmuyor. Söyler misiniz? Hayatı İslam'dan kopmuş, yolu sünnetten sapmış, gönlü Kur'an'ı terk etmiş Müslümanları kurtaracak başka çare var mıdır?
Başta biz olmak üzere içimizden kaç kişi benim evimde İslam bütünüyle yaşanıyor diyebiliyor? Kaç kişi ben hayatımı ve bütün işlerimi Kur'an ve sünnete göre düzenliyorum diyebiliyor? Her birimiz İslam'ın bir emrini yerine getirirken diğerini yerine getirmiyoruz. Bu bir parçalanma hadisesidir. Halbuki İslam bir bütündür. Parçalanmaz. Parçalarsanız işte bugünkü gibi olur. Öyleyse yeniden diriliş ve huzur istiyorsak İslam'la yeniden buluşmaya hem kişisel hem de toplum hayatımızda İslam'da, İslam'la yeniden kucaklaşmaya mecbur ve muhtacız. İslam'la yeniden buluşup kucaklaştığımızda kalplerimiz yeniden birbiriyle kaynaşacak, sevgilerimiz yeniden coşacak, kardeşliklerimiz yeniden inşa edilecek ve üzerimizdeki kara bulutlar dağılacaktır. Değerli müminler, İslamsız geçen günler ağlanacak günlerdir. İslam'dan uzak insanlar acınacak, ulaşılacak ve el uzatılacak insanlardır. Bu bakımdan Müslüman İslamsız bir zaman geçiremez. Kardeşi yanarken seyirci kalmaz. Çünkü o İslam'ı insanlığa ulaştırmakla görevlidir. Bunun için önce Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi bütün zaman ve mekanların kurtuluş rehberi olduğunu kavrayacak, sonra da onun izinden yürüyerek hayatını İslam'a göre düzenleyecek, sadece ailesine ve milletine değil, bütün insanlığa örnek ve ışık olacaktır. Müslüman, örnek ve ışık Müslüman olmazsa hem kendisi hem de insanlık ağlamaya devam edecektir. Öyleyse kendisine kulluk ettiğiniz Allah hakkı için İslam'ı güzel yaşamak suretiyle örnek ve ışık Müslümanlar olunuz ki insanlık ağlamasın. Müslüman, Kur'an ve sünnetle İslami bir şahsiyet oluşturacaktır. İslami şahsiyet, dürüst, çalışkan, fedakar ve onurlu bir şahsiyettir. Bu, yaptığı her işi Allah için yapan ve karşılığını Allah'tan bekleyen şahsiyettir. Böyle bir şahsiyetle dünyevi menfaat ve makamlar için el etek öpme zilleti yoktur. Hesapları beşikle mezar arasına sıkıştırma yoktur. İbadetlerde riya yoktur. Zekat, sadaka gibi ibadetleri yerine getirirken karşısındakini küçük düşürecek davranışlar yoktur. Kendi kültür değerlerini arşive kaldırıp yabancı kültür değerlerini vitrine çıkarma yoktur. Menfaat, şöhret, kibir, haset, kavga, gıybet, gıybet gibi kötü huylar ondan uzaktır. Öyleyse kalplerinizin Allah'ın zikriyle titrediği, yumuşadığı, iç ve dış dünyanızın Kur'an ve sünnetle aydınlandığı İslami bir şahsiyet oluşturunuz ki millet ve ümmet ağlamasın.
Kendi kültür değerlerinize sahip çıkınız ki nesiller ağlamasın. Hesaplarınızı Allah rızası esası üzerine yapınız ki yarınlar ağlamasın. Hutbeme Nebiler Sultanı sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şeriflerine dikkatinizi çekerek son vermek istiyorum. İslam'ın alametleri nedir sorusuna Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı vermişlerdir. İslam'ın alametleri kendimi Allah'a teslim ettim, başka şeyleri terk ettim demen, namaz kılman, zekat vermendir. Her Müslümanın kanı başka Müslümana haramdır. İki Müslüman birbiriyle kardeştir ve birbirlerine yardımcıdırlar. Bir kimse Müslüman olduktan sonra müşrikleri terk edip onlar gibi onlar gibi yaşamayı bırakıp Müslümanlara karışmadıkça, Müslümanlar gibi yaşamadıkça Allah katında onun hiçbir ameli makbul değildir. Ve kâle aleyhissalatu vesselam: "Ettâibu mine zenbi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk." Elhamdülillahi hamdel kâmiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyihi fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ensurul İslam vel müslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakkı ve din. Allah'ım, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünya ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. İbadallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsani vel münkeri vel ba'i ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim. Şüphesiz Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah.